Demek ki o zamandan bu zamanı görebilecek bir ışık yakalamışız. O zaman insanlar bize gülmesin diye, kızmasın diye çocuklar için demiştik.
Hmm.
Mesela TRT'de de,
Şarkı söylerken öyle mi demiştiniz? Çocuklar için yaptık.
TRT'de mesela Erkan Yolaç bizi sunarken özellikle çocuklara yaptı diyor. Ki halk müziği severler gıcık almasın bizden.
Ha.
Buna böyle bakkal amca, böyle türkücü bunu okur mu lan soytarlık falan.
Bir şarkı olur.
<laughs> Onun için onun düşüncesiyle soru işareti kimsenin kafasında olmasın diye o zaman Erkan abiye demiştim ki ya Erkan abi bunu çocuklar için yaptığımızı söyle.
Çocuklar için diyor.
Ki o zaman ben dedim ben.
Sen dedin öyle dediler. Ha sen deyince ha doğru. O zaman hiçbir eleştiri olmadı.
Dedim ki tabii eleştiri yapmadı. O zaman eşek getirdik stüdyoya.
O ne? O nasıl görüntü? O var mı? Var abi.
Var var.
Oley be.
İlk linç hatta. Başlayalım mı?
İlk linç mi? Aa linçe geçirme o zaman.
Evet.
Ver oradan gireriz hadi. Linç versin.
Başlıyor mu linç mi?
Linçse videoları vereceğiz. Sana linç olur mu Mahmut abi ya?
Zaten bu numaralar bana sökmez. O ben peşin söyleyeyim.
Sökmez. Onları paramparça ederiz. <laughs> Ha, linç et başlasın bakalım.
<laughs>
Tamam. Heh.
Evet sevgili seyirciler, sevgili konuklar.